Kaan, mesajımı alınca beni arar mısın lütfen?
Baban işini halledip dönecek. Temelli gitmiyor yani.
Ha.
Ha.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Naz'la buluşacağım.
Bir üçümüz bir otursaydık, bir kahvaltı etmese miydik? Bir konuşalım ya Yağmur.
Vallahi kusura bakma anne, söz verdim.
Aşkım, günaydın. Sen nereye?
Yelken kursum var anne.
Bir şey söyleyeceğim. Senin bu Urla'da sevdiğin bir kahvaltıcı vardı ya. Orada bir baş başa kahvaltı edelim mi seninle?
Geç kalırım anne.
Aman boş ver, gitme bugün ya, ne olacak?
Babam buradayken gitmeyeyim dediğimde niye izin vermiyordun o zaman? Her şeye hayır diyordun. Bir tek onu görmem mi yasaktı anne?
Ama Altay.
Barış. Ben gelemeyeceğim bugün yelkene kanka. Sorun olursa bir şey söyleme, tamam mı?
Niye, ne oldu ki?
Ufak bir işim var. İdare edersin sen.
İyi tamam.
Kırçalalarını kontrol et. Gizin düşük. Gizini al.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Altay'ı almaya geldim ama göremedim.
Altay vallahi bize görmedik bugün, derse gelmedi.
Gelmedi mi?
Çocuklar, Altay'dan haberi olan var mı?
Tamam peki, teşekkürler.
Alo?
Aşkım Altay eve geldi mi?
Yo.
Yelkeni de gelmemiş, telefonu kapalı. Yapmazdı böyle şeyler de işte.
Telaşlanma anne sen ya. Altay bu. Yani boş boş sitede geziyordur. Ben şimdi bir gider bakarım ona, sana da haber veririm.
Tamam, ben şimdi bir marinaya gidiyorum, oradan eve uğrarım da sen bulursan beni bir arat, olur mu?
Tamam aratırım. Merak etme sen anne.
Tamam.
Seni bir yakalayayım Altay. Annem bile alamayacak elimden. Alamayacak. Selam gençler.
Selam Yağmur abla.
Barış, siz Altay'la sabah kursa gitmiyor musunuz?
Evet.
Altay'ı gördün mü?
Yo hayır.
Barış, Gözlerime bak ve tekrar söyle.
Ya söyleme dedi.
Ya neyi? Neyi söyleme dedi?